İzâ nazarte bi'ayni tefâuli ilel vücud ra'eytel cemâle şâi'an fi kulli zâviye hattel kubha tecid fihi cemâlen. İzâ nazarte, baktığın zaman, baktığında, bi'ayni tefauli, ayn göz demek, tefaul iyimser bir bakış, bi'ayni tefauli, iyimser bir bakışla baktığın zaman, ilel vücudi, hayata, vücut varlık anlamına da gelir, varlığa, hayata iyimser bir nazarla baktığın zaman, yani olumlu bir bakışla baktığın zaman, ra'eytel cemale, cemali, güzelliği görürsün. Ra'eyte, sen görürsün. Neyi diye sorduğumuz zaman o kelimenin sonu üstün olmak zorunda. Çünkü mef'ulü bih. Ra'eytel cemale, sen güzelliği görürsün. Şai'an, yayılmış. Fi kulli zaviyetin, her bir köşede, zaviye köşe anlamında, her bir köşede güzelliğin yayılmış olduğunu görürsün. Yani dünya her şey çirkin, her şey kötü değil. Eğer güzel bir bakışla bakarsan, iyimser olursan, iyiyi görmeyi murad edersen ve ayette de buyurulduğu üzere şer bildiğinizde hayır olabilir buyuruyor Rabbimiz. Bu bakışla bakarsan her bir köşede güzelliğin yayıldığını görürsün. Hattel kubha, hatta hatta anlamı da verebiliriz. Hattel kubha, çirkinlikte bile tecid fihi cemalen, onda da güzellik bulursun. Çirkin olan şeyde bile bir güzellik bulursun. Yeter ki iyimser bir bakışla bak.